Salih Beyciğim merhabalar.
Merhabalar Metin Bey.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hem bizleri burada gayet e, nezaketle ağırladığınız için e, hem de bu röportaj talebimi kabul ettiğiniz için. Öncelikle dün akşama dönmek istiyorum. Dün harika bir organizasyona yine Kıbrıs Developments olarak ev sahipliği yaptınız.
Evet.
Mediterra'nın teslimi ve komşuların birbirleriyle tanışmasıydı. Viva Mediterra temasıyla. Ee, neler oldu dün? Biraz bahsederseniz.
Dün e, bizim için çok çok özel bir gündü. Fakat öncesinde e, bir ayağınıza sağlık demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, bugüne kadar e, işbirliğimiz sürecinde de e, yakından birlikte çalıştık. E, bu proje çok başarılı bir şekilde ilerledi. Burada sizin de çok büyük payınız var.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
E, o yüzden öncelikle bunun için teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
E, tabii bir e, ev sahibi olarak sizin orada bizlerle birlikte yer almanız da daha özel kıldı bunu. Bu da çok değerli bizim için.
Sağ olun.
E, dün akşama geri dönersem e, bizim e, Mediterra projemizdeki konut sahiplerimizi sizin dediğiniz gibi bir araya getirdik. Bununla birlikte bu projenin yapımında, e, satış sürecinde e, bütün bu yolu bizimle birlikte yürüyen ekip arkadaşlarımız, e, iş ortaklarımız, dostlarımız hep birlikte, tedarikçilerimiz hep birlikte bir araya geldik.
Tedarikçileriniz. Evet.
Viva, tabii mimarımız da e, orada bizimle birlikteydi.
Mimarınızla da tanıştık mesela. Evet.
E, Viva Mediterra dedik, yaşasın Mediterra dedik ve e, Mediterra'da dün akşam anahtarı çevirdik.
Evet. Evet.
Orada yaşam başladı.
Çok güzel oldu. üç yüzün üzerinde konuk vardı.
Dostlar, evet, üç yüzün üzerinde konuğumuz vardı. E, ellinin üzerinde konut sahibimiz burada bizimle birlikteydi ki on sekiz farklı ülkeden gelen e, komşulardan bahsediyoruz.
Bravo. on sekiz ayrı milliyetten insan orada birlikte yaşayacak.
Evet.
Çok güzel.
Birlikte yaşayacak. Çok güzel bir kompozisyon çıktı ortaya.
Evet.
Mediterra'nın Akdenizli köy yaşamı temasına bütün dünyadan gelen e, insanlarla, ev sahipleriyle e, birlikte yaşayacakları bir ortam yarattık. Ve bu ortam içerisinde ne kadar uyumlu, keyifli yaşanabileceğini de aslında dün akşam bir ön şeyini yaşamış olduk, sürecini yaşamış olduk.
Evet. Evet. Show house'larda insanlar e, evlerin e, dizaynını olduğu gibi tamamen canlandırabildiler.
Bu da çok değerliydi. Evet.
Bir de şey dikkatimi çekti. Mesela çok ünlü şeflerden e, Akdeniz mutfağı ile ilgili e, yemekler yiyebildiler. O çok güzel bir temaydı.
Evet, evet.
Evet.
Ee, Akdeniz mutfağını sunmaya çalıştık.
E, modern bir Akdeniz köyü, Mediterra'nın konsepti, teması. O temaya uyumlu bir event yapmaya çalıştık. Çekinmeden söyleyeceğim, çok da güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet, harika oldu.
Çünkü e, dün akşam bizlerle birlikte orada vakit geçiren, değerli zamanını bizimle paylaşan bütün dostlarımızın yüzü gülüyordu.
Evet, harika bir ambiyans vardı.
E, iki yıllık çok güçlü bir çalışma, çok ciddi bir emek e, herkes tarafından. E, ve dün akşam onu bu güzel eventte taçlandırdık. Çok güzel Akdeniz mutfağından e, yemeklerle birlikte, içeceklerle birlikte bunu taçlandırdık.
Evet. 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 Yeni projelerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz Kıbrıs Developments'ın. Bir iş ortağınız olarak biz de katkı sunmak istiyoruz.